PSP Pazar. Pazar. PS Pazar'ın bir başka bölümüne daha hoş geldiniz dostlar. Bugünkü bölümde PSP koleksiyonumu şöyle hızlıca bir bakalım istiyorum. Bayağıdır PSP ile ilgili bir şey almıyorum açıkçası ama elimdekileri şöyle bir çıkartayım. Bir bakalım istedim. Elimde kutulu PSP konsolları var. Bir takım PSP oyunları var. PS Vita'm var. İki tane de UMD filmim var buralarda bir yerde. Şimdi bir de bunları böyle incelerken, bakarken de yorumlarımı falan size bahsedeceğim. En sevdiklerimden falan bahsedeceğim. Öyle dostlar. İlk olarak konsollara gelsek olur mu? Bu abi, bu. Kanalımın bugünlere gelmesinde çok büyük bir önemi olan, çok büyük bir etkisi olan konsol. Bunu 2018 yılında 150 TL'ye almıştım. Şöyle bir case ile almıştım. Bu bir psp 3000. Benim ilk 3000 konsol, yani benim ilk PSP konsolum aynı zamanda da kanalın ilk PSP videosu buydu. Bunu alıp kanalımda video çekmiştim 2018'de PSP almak diye. Uzan açıkçası bana çok garip gelmişti 2018'de PSP almak <laughs> muhabbeti ama sonra bağımlı oldum gördüğünüz gibi. Ve bu video bayağı bir patladı ve kanalın kısa sürede işte o zamanlar 1000 falandım galiba. Kısa sürede 2000, 3000, 5000 diye gitti. Ve PSP pazarında serisinin de adımlarını atmış olduk. PSP konsollarını seviyorum, oyunlarını çok seviyorum ama genelde artık PS Vita'da oynuyorum oyunlarımı. Çünkü PS Vita'da hem PS Vita oyunları hem emülatör oyunları hem de PSP'nin oyunlarını çok güzel bir şekilde oynayabildiğim için PlayStation 1 oyunlarını da oynuyorum. Modlanan oyunları da bunda oynayabiliyorum. O yüzden PSP'lerimi çok fazla böyle çıkartıp oynamıyorum açıkçası ama arada iyi uyguna denk getirdiğim zaman da kanalda videosunu çekiyorum. Sadece elimde PSP Street modeli yok. psp 1000, 3000, 2000 modelleri var. PSP Street'e aldığım zaman da, onu aldığım zaman da bütün PSP konsollarla ilgili böyle kıyaslama videosu yaparız. Zaten kanalda yapmıştım ama onların çoğu Burak arkadaşımızın da eski bir video var kanalda. Bütün PSP konsollarını incelediğimiz, kıyasladığımız. Orada da hepsini tek tek ele almıştık. Zaten sohbet tadında ilerleyecek bu video. Oyun oynarsak da PS Vita'da oynarız herhalde. Bilmiyorum nasıl gidecek video. Sonra bir Gigapack'imiz var ya da Gigapack'imiz var. Bu bir beyaz psp 1000. Bunun da kanalda incelemesi var. Bu konsol çok seviyorum yani. Bunu da evet bakın pilini çıkarmıştım. Piller şişiyor diye ben böyle birazcık çekiniyorum. O yüzden çıkartıyorum. Bakın bu mükemmel. psp 1000 bence tam bir retro dostlar. Hani tabii ki de psp 3000 de retro sayılır ama bunun böyle işte kalın hali, ne bileyim işte bana o dönemlerin Sony Walkman'lerini, Discman'lerini falan anımsatıyor. Bunu da kanalda incelemiştik. Bu da benim çok sevdiğim konsollarından bir tanesi. Kutulu, full içeriği var. Pili orijinal, adaptör orijinal. Birçok aksesuarı da var. Kulaklık bile var içerisinde hatta. PSP kulaklığı var bakın.
<laughs> Efsane değil mi? PSP kulaklığı var. Yani şurada kulaklık. Bu da kulaklığın ara aparatı. Böyle bir kulaklık var. Bakın hatta şunu görmeniz lazım. Şuradaki PSP yazısı efsane. Adaptör her şeyi orijinal. Bu şekilde saklıyorum. Pilini çıkartıyorum. Case de içerisinden çıkmıştı. Bakın efsane. Bunu hatta ben modlamıştım. Modsuz gelmişti bana. Kendim modladım ve o şekilde de kanalda video çekmiştim. Çünkü disk okuyucusu çok iyi değil. Ama zaten çok önemli de değil. Artık bu konsollar modlanabildiği için buna çok gerek yok. Şöyle bir psp 2000 var. Bunu da çok sevgili dostum bana hediye etmişti. Kanalda da videosunu çekmiştik. psp 2000 tertemiz mükemmel bir psp 2000. Şöyle de çok güzel bir case'i var. Little Big Planet'lı. Case'i var. İçerisinde de bir memory kart var. 8 GB'lik orijinal Memory Stick Duo var. Bunu da kanalda videosunu yaptık. Dediğim gibi PSP Street'te aldığım zaman detaylı olarak bunlara bakarız. Şimdilik koleksiyon gösterme amaçlı bu video. Of! Bakın bu inanılmaz ya. PSP Resistance sürümü. İçerisinde hem Resistance oyunu var, Resistance Retribution oyunu var. Hem de gri renk bir PSP var dostlar. Bunu da yakın bir arkadaş almıştım zamanında. Kanalda da videosu çekmiştik. Bakın içerisinde oyun da var. Şurada duruyor bakın. Efsane. Hatta benim bu oyunla ilgili bir anım da var. Kanalda 5000 abone olduğumuz zaman mıydı? 4000 hatırlamıyorum ama bir çekiliş yapmıştım. Bu Resistance'ı o zamanlar çok uygundu tabii <laughs> PSP oyunları. Sıfır bir şekilde arkadaşıma, yani çekiliş kazanan arkadaşıma hediye etmiştim. Bakın kutu içerisinde kutu çıktı. Burada da PSP var. Case var. Kitapçıklar, her şey orijinal. Pili vesaire her şey orijinal. PSP'ye bakın. Evet. Bunun tek <laughs> handikapı ya tertemiz bir konsol ama buna Hello Kitty stickerları yapıştırmış aldığım arkadaş. Ben de bunu çıkarken PSP'nin burasını mahvettim. Maalesef şurayı çok kötü bir şekilde çizdim. Onun dışında inanılmaz temiz. Tertemiz bir 2000 konsolu. Bakın PSP 2000. Çok güzel. Gıpgri. Mükemmel. Bunu da geri koyalım. Burada da PSP. Evet. PSP Go'muz var burada da. Bunu vitrinde sergiliyordum. PSP Go'ya da bakın hop. Bu da benim beyaz PSP takıntım <laughs> sonucunda aldığım bir konsol. Şarjı yok. <laughs> Vitrinde sergiliyordum bunu. Kutusu yok çünkü. Şarj adaptörünü bulduğum zaman bunu şarj ederim. Aslında normalde şu şekilde yaptığımızda açılıyordu ama bunda pili bitmiş.
Bu da efsane, çok sevdiğim bir konsoldur. Namı diğer PS Vita'mız da burada. Bunun da kanala çok etkisi var dostlar. Kanalın büyümesinde çok büyük etkisi var. 2018'de PS Vita alınlarım videolarım başka YouTuber'ların önüne düştüğü için oradan insanlar gelmiş ve kanalın da büyümesine neden olmuş. Sonra da PS videosuyla kanal çok güzel bir yere gelmişti o dönemler. Bu da PSP oyunlarını oynadığım cihazım. Burada da bakın güzel bir case'im var. Şöyle bir God of War var. Bunu da böyle saç sapan bir şekilde kargosunu açarken makaslarken buna darbe <laughs> geldi. Açıldı orası. Bakın burada Persona 4, Dragon Crown ve Killzone Mercenaries oyunları var. Amazon'dan almıştım bu case'i zamanında. Şu an satılıyor mu satılmıyor mu bilmiyorum ama çok güzel sert bir case. Oyunlarıma gelirsek oyunum çok fazla yok. Yani bunların iki tanesi film. 4, 6 işte 10 tane 12 tane falan var. Daxter abi. Daxter PSP'ye özel bir oyun ve mükemmel bir oyundur. Kesinlikle tavsiye ederim. Jak and Daxter'daki Daxter kardeşimiz Jack'i kurtarmaya gidiyor ve bayağı komik, mükemmel, eğlenceli bir oyun. Tekken Dark Resurrection da benim çok sevdiğim dövüş oyunlarından bir tanesi. Yani sürekli oynuyorum bunu. Chinatown Wars Grand Theft Auto hem DS'de var hem PSP'de var. Şu anda cep telefonlarında da var. Oynayabiliyorsunuz. Maalesef haritasız versiyon ama bunu böyle orijinal bulmak artık biraz zor. Yine de iyi. Bu oyunu aşırı seviyorum çünkü eski Grand Theft Auto 1-2 tadı var ama aynı zamanda güncel bir oyun tabi. O yüzden <laughs> bunu seviyorum. Loco Roco 2. Bu jelatinli çünkü bunu da sanırım çekilişte verdim. Kendimi sonra bir tane daha almıştım. Jelatini açmadım. Zaten gerek yok. Biliyorsunuz bu oyunları çok kolay bir şekilde PS Vita'da veya PSP'de oynayabiliyorsunuz. Bu da şu anda PlayStation 5 üyelikte oynayabiliyorsunuz. PSP'de, PS Vita'da oynayabiliyorsunuz. Çok güzel bir bulmaca oyunudur. PSP exclusive zamanda. Burnout Legends. Burnout oyunlarına çok büyük bir tutkum var. Burnout Legends da en sevdiğim Burnout oyunlarından bir tanesi. Ama benim en sevdiğim Burnout oyunu aslında PlayStation 2 ve Xbox'ta oynadığım Burnout Takedown'du. Evil Dead çok sevdiğim bir korku filmidir. Bunun PSP UMD filminde 15 TL gibi fiyatı Antalya'dan çok rastgele bir yerden bulmuştum. Kanalda da videosu var. Bölge kodu yüzünden bunu sadece şu PSP 2000'imde açabiliyorum. Diğerlerini de görmüyor. <laughs> İlginç bir şekilde. God of War Sparta zamanında ikinci el gitti videodan aldığım bir oyun. God of War serisi PSP'de iki oyunla birlikte çok farklı bir yere geldi. PSP'de bayağı PSP'nin en baba oyunlarından bir tanesi. Çok güzel case'i var. Kesinlikle tavsiye edeceğim oyunlardan. Grand Theft Auto Liberty City Stories. Açıkçası ben bu oyunu bitirmedim. Ama el konsoluna böyle eskiden Grand Theft Auto oyunları geliyordu, ne güzel. Şu an çok fazla gelmiyor. Gelse keşke, özel bir oyun gelse Switch'e veya bundan sonraki çıkacak Switch'e gelir herhalde. Bilmiyorum. GTA 6 gelsin. Bakın haritası haritası full bir sürüm bu.
Medieval Resurrection. Bu da çok güzel bir oyundur, eğlencelidir. Bakın Evil Dead 2. <laughs> Benim UMD filmlerimden. Evil Dead 1 ve 2 aynı yerde bulmuştum. Efsanedir yani. Bu filmi zaten çok severim, Evil Dead 1 ve 2'yi. UMD'sin gelmesi de güzel oldu. Syphon Filter Dark Mirror, bunu internette aldım diye hatırlıyorum. Ha. Bu da bana hediye gelen oyunlardan. Aynı zamanda Gangs of London, bunlar bana hediye geldi. Ömer dostumuzun hediyeleriydi. Bunları da internetten almıştım. Bir videom vardı internetten rastgele PSP oyunları aldım diye. O videomdan. Bu videomda en sevdiğim oyun bu. <laughs> Yani bu oyun arasında en sevdiğim oyun budur. Bakın Pursuit Force. Bu da çok güzel oyundur ya. Bunu da her videomda anlatırım. Çok güzel oyun. İki tanesi, iki sürümü var. İkisi de şu anda PlayStation'da bu üyelik sistemiyle oynanabiliyor. Ve Dragon Ball Shin Budokan. Bu da fena bir oyun değil. Yani PSP'de Dragon Ball oyunu severseniz güzeldir. Evet dostlar, koleksiyonum bu kadardı. Daha detaylı, daha uzun videolar yaparız. PSP Street'i aldığım zaman böyle daha uzun, böyle yarım saatlik bir oyunları da denediğimiz video yapacağım. Şu anda temiz beyaz bir PSP Street kovalıyorum. Ama bugünlük video bu kadar. Yorumlarınızı varsa yorumlarınızı yazabilirsiniz. PSP pazarla ilgili önerileriniz varsa onları da yazın dostlar. Başka pazarlarda, başka PSP pazarlarda görüşmek üzere diyorum o zaman. Bay bay.